Herkese selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tazı balon saldırıları gerçekleştireceğiz. Hem de Efsane Lig'de. Kanalımızı yeni görenler lütfen kanalımıza abone olsunlar, unutmasınlar. Birer de like atarsanız çok sevinirim. Evet, Efsane Lig'de bugün neler yapacağız? Bakalım neler yapmışız. İlk onunla başlayalım. üç savaş atmışız, üç de saldırı yemişiz. Şu an için artı yirmi bir kupadayız. Bir tane üçlüğüm var. Bir yüzde seksen iki, bir yüzde seksen. Rakibin bir tanesi de tekte kalmış. Bol bol tekte kalmalar diliyorum rakiplerime. Eşleşme bul diyelim. Ordumuzu zaten biliyorsunuz. Standart tazı balon kombinasyonu. Hızımız, süper büyücümüz, her şeyimiz hazır. Saldırımıza geçiyoruz. Belediye binası uzak noktada bir düzen geliyor. Şimdi ağır savunmalar şurada baya bir toplanmış. Ee, kendi düşüncemi söyleyeyim. Burada bir yerde kesin bir sıkıntı var. Ee, güdümlüleri üst üste koymuş olabilir. Ulaşmayalım diye. Ee, ama yine de burada indirmeye deneyeceğiz. Ee, aksi takdirde diğer taraflardan çok fazla verim alamayız. Ama en garanti olacak şekilde girmemiz lazım. Bir tane dondurmada kullanırım ya. Şuradan hemen e, tazımı attım. İki balon çatlattım. Zeplin'i gönderdim. Şimdi şurada bir dondurma patlattım. Yaklaşalım. E, lan lan lan. Aha. Vallahi ulaştı. Aga. Kıyak yere indirdik he. Vallahi kıyak yere indirdik. Temizleyin ama süper büyücüler. Güzel. Kartal topunu alın abi. Kraliçeyi de alacağım oradan ya inşallah. Şöyle attım. Kraliçeyi de indirdik. X Y'yi kaldı şuradaki. Olsun. Can sağlığı. Okey. Şimdi klan kalesini daha çıkartmadık. Şöyle bir e, Barbar Kral'la başlayalım. Normalde direkt kraliçeye çekerdim. Fakat belediyeye doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Belediyeye doğru ilerlediğimizde zaten klan kalesini de çekeceğiz. Şuradaki X Y'yi de ineydi. Boşuna hasar almazdık ama artık daha da fazlasını istemeyelim yani, değil mi? Evet. Şimdi şu belediyenin kanadına kadar ilerlemek istiyorum. Şuradan hatta bir süper duvar kırıcımı atayım. Birazcık süreden patlayabiliriz. Süreden yiyebiliriz. Kraliyeti de şuradan merkeze doğru sallarız. Tazı balonu aslında üstten başlatacağım da alt tarafı kaçırırım diye korkuyorum. Bir de belediye binasını alamayız edemeyiz. Ee, sonra sıkıntı olmasın. Şuradan iki balon atalım. Tamam. Şuradan bir duvar kırıcı attım. İstediğim noktaya gitmedi. Tamam. Kraliyeti salmadım. Bekliyorum. Kraliyeti de saldım şimdi. Evet. Kraliçe geliyor. Şurada bir dondurma kullanalım. Barbar Kral belediyeyi alacak. Şimdi şuradan ben tazı balona bir an önce başlayayım ki aksi takdirde sıkıntıya düşeceğiz. Şöyle bir dondurma. Hemen bir hız büyüsü. Kelle avcılarını saklıyorum arkadaşlar. Kelle avcıları birazcık beklesin. Bir koruyucu özelliği basalım.
Kraliçe oradan çokluya kayarsan tatlı olur. Şuradan bir tazı daha atıyorum. Hemen balon desteklerimiz devam etsin. Okey. Şuradan bir kelle avcısı attım. Bol bol hızımız var. Şurada hızları patlattım. Şöyle de bir dondurma attım mı galiba üç yıldızı alırız diye düşünüyorum. Şöyle tertemiz bir üç yıldız aldık ya. Vallahi muazzam bir saldırıydı. Her şey istediğim gibi oldu. İnşallah süreden yemeyiz bu arada. Kraliçe sola kaydı. İyi. Bizim için güzel. Aa, barbar kral var. Kraliyet de orada. Balonlar da geldi. Şu üst taraf tamam, alırız galiba ya. Süreden yemeyiz. Bir sürü askerimiz var. Tamam tamam aldık. Bir an bir tırstım. Tırsmadım değil yani. Yalan olmasın ama bütün kahramanlarımız hayatta, üstüne üstlük tazımız, balonlarımız da hayatta yani. Tazıyı geçtim. Köpeciklerimiz var. Bir de balonlarımız var. Muhteşem bir saldırı. üç yıldızla başladık. İnşallah devamı güzel gelir. Karşımıza gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kontrolünü sağlayalım. Alt tarafta kartal topu, e, püskürtücüler bu yana bakıyor. Tam şu klan kalesinin üstünde indirsem muazzam olur ama yani orayı denersek birazcık abartmış oluruz. Şurayı deneyeceğim. Havanı üzerinde indirmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Oraya kadar inşallah ulaştırırız. Şimdi şöyle şu çaprazlıkta atsak, arkadan zeplin atsak, iki de balon bıraksak güzel olur. Elime görünmezliğimi aldım. Ee, şuralarda da inebilir. Çok da sıkıntı yok galiba, orada inecek. Görünmezliği attım. Daha fazla riske girmeyelim çünkü. Şöyle bir görünmezlik daha patlattım. Çokluyu alalım en azından. Bol bol savunma indirelim ya. Bir görünmezlik şöyle attım. X yayını almak istedim. Okey. Şöyle de bir tane daha attım. Çokluyu da galiba çıkartırız aradan. Bir de X yayı. X yayına döneydiniz be çocuklar. X yayı daha kıyak olurdu. Neyse. Hemen bir bebek ejder. Şöyle de kraliçemi bıraktım. Bebek ejder şurayı temizlesin. Ee, üst tarafa kahramanları yığacağım. Şuradan belediye binasını almak istiyorum. Hatta bir tane hemen süper duvar kırıcı. Anam zehiri birazcık kötü attım ya. Şuradan da iki minyon atalım. Hemen bir buz golem saldım. Ardına da barbar kralı bıraktım. Giriş güzel. Üst tarafa kaydıracağız şimdi kahramanları. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha atıyorum. Kraliyet şampiyonunu şuradan göndermeyeceğim ya. Bekliyorum biraz. Dondurma var elimde. Tek boynuzlu at gidecek ya. O birazcık kötü oldu. Eriyor, tek boynuzlu at eriyor ama yapacak pek de bir şey yok. Şuradan iki balon atalım. Barbar kralın özelliğini basalım.
Şimdi buradan e, güzel bir dondurma basmam lazım da çok fazla hasar yedik ya kraliçeyle. Şuradan kraliyeti de attım. E, yapacak pek bir şeyim kalmadı açıkçası. Barbar Kral üst tarafta. Belediyeyi indirmemiz gerekiyor. Kraliçenin özellik kullanıldı. Ay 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 ay, Barbar Kral'ın kafasına gittik he. Tamam. Saldırıyı başlatalım şuradan. Anam. Tazı attım sanıyorum. Neyse güdümlü yemedik. Şöyle hemen bir adet hız büyüsü. Arkadan kelle avcıları. Bir tazı daha bıraktım. Hemen koruyucu özelliğini bastım. Balonlarımızı destek olarak atalım. Minyonları bırakıyorum abi. Balon desteklerimiz şöyle dış taraftan devam ediyor. Kraliyeti aldık. Şurada bir hemen dondurma kullanmamız gerek. Arkadan ee, atacağım destek ama şöyle bir dondurma daha atalım. Haydi bir hız, bir tane daha dondurma. Şuradan iki, şuradan da bir balon attım. Şuradan da sinsi attım. üç geldi mi? Süre yeterse üç bu arada. Heh. Oo, hadi çocuklar, hadi çocuklar azıcık hızlanın. Vallahi bir üç daha mı çıkarttık? Bir üç daha çıkarttık galiba süre yeterse. Altın deposuna şuradakiler gider. Şunlar şuraya. Süreden yiyeceğiz. Yani doksan dokuz vakası gibi duruyor. Belli de olmaz. Aha hızın içine girdiler. Koruyucu hızlan. Hızlan hızlan hızlan. ikide iki mi oluyor? ikide iki mi oluyor? Vur lan. Aldık vallahi aldık. Vallahi aldık. Şapkadan tavşan çıkarttık be. İkinci üç yıldızda patlatıyoruz. Şimdi üçüncü saldırımıza geçebiliriz. Belediye binası dış noktaya yakın bir düzen geldi arkadaşlar. Düzenimiz burada gördüğünüz gibi. Şimdi biz Zeppelin'i nerede indirirsek güzel verim alırız. Şu merkezdeki kraliçenin üzeri veya kartal topunun üzeri çok güzel ama orada indirebilir miyiz? Bir denersek güzel olur. Aslında şurası da kıyak ha. Ama burada direkt püskürtücü bakıyor. Üst taraftan deneme çalışmamız başlasın. Tazı arkasına Zeppelin, iki tane de balon. Elimde görünmezlik büyüsü. İstediğim noktaya doğru gidiyorlar. En kötü dışarıda patlatıp kartal topunu almaya çalışırım. Haydi içeri girdik mi? İçeri girdiysek eyvallah. İçeri girmişiz. Süper. Dev bomba çıktı. Çokluyu alamadık. Şimdi şöyle atalım. Çokluyu da alalım abi. Güzel. Onu da aldık. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Evet. Of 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 değere bak. Bir de merkezdeki tekli. Bir de merkezdeki tekli. Alın be çocuklar. Alın be çocuklar. Şimdi şuradan bebek ejder atıyorum. Ve kraliçemi de şöyle yönlendirdim. Arkadaşlar klan kalesini temizlediğimize göre kraliçeyi tek başına bırakmamıza gerek yok. Şuradan iki sinsi attım. Hemen bir süper duvar kırıcı kaya saçara doğru yönelmemiz başladı.
Tazı balonu belediye binasının oradan yapacağım. Bu bilginiz olsun. Şimdi içeri doğru girerken işimi garantiye almak istiyorum. Kayarlar mayarlar diye attım ama e, birazcık sıkıntıya düştük. Tamam, problem yok abi. Barbar Kral'ın özelliği gelsin. Şuradan kraliyeti de saldım. Okey. Belediyeye doğru ilerlerken şuradan bir süper duvar kırıcı daha attım. Şuradan kahramanlar zorluk çıkartmasınlar. Yavaştan tazı balonu da başlatıyorum. Şöylemesine gönderiyorum abi. Arkadan hemen bir tazı daha. Şöyle bir koruyucu. Dondurmamız var. Gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Arkadan birazcık destek attım. Şöyle bir dondurmayla başlangıç yapalım. Arkadan kelle avcılarını da saldım. Haydi çocuklar. Birazcık hızlanmanız lazım. Şöyle bir koruyucu özelliği güzel olacak. Belediyeyi aldıktan sonra şurada bir hız daha atıyorum. Şurada da bir dondurma kullandım. Çoklu cehennem kulesi için. Balonların birazcık hızlanması lazım. Şöyle iki tane hızlısına ee, dondurma attım arkadaşlar. Bir tane daha hız attım. Kraliyet şampiyonumuzun hayatta olması gayet güzel. Balonlardan da hayatta kalanlar var. Koruyucu da destek atıyor. Kraliçe de hayatta bu arada. üç yıldız geliyor gibi bir görüntü var. Ama tam da emin değilim. Şurada zehir attım iskeletleri durdurmak için. Hava savunması bizim koruyucuyu öldürdü. Hiç problem değil. Lasti ölmeseydin iyiydi ama öldün. Kraliyetin özelliği bastım. Koruyucuyu indirdik. Topu indirdik. üç yıldız geliyor gibi. Evet, kraliyet şampiyonu son büyücü kulesi ve topu alacaktır. Kraliçenin de özelliğini bastım. Muazzam bir saldırı daha yaptık. Üçüncü üçlüğümüzü de patlatmış bulunmaktayız. Süremiz de her türlü yetti. Her şey istediğim gibi oldu. Merkezdeki belki bir tane daha çokluyu ya da tekli cehennem kulesini indirebilirdik. Tek korktuğum belediye binasının orada balonlar çok yavaşladı. Koruyucuyu bir tık erken basmış olabilirim ama sıkıntı çıkmadı. üç yıldıza kavuştuk. Geçelim bir sonraki savaşımıza. Belediye binası en sevmediğim noktada olan köylerden birisi geldi arkadaşlar. Şimdi belediyeyi bir şekilde aradan çıkartırsak bizim işimize gelir. Çıkartamadığımız takdirde problem yaşayabiliriz. Kahramanları bir şekilde belediyeye yönlendirmemiz lazım. O yüzden ilk etapta belediyeyi almaya odaklı saldıracağım. Klan Kalesi de galiba şu kraliçe altarının üstünde indirsem çıkar diye düşünüyorum. Şöyle yaptım. Hemen bir tazı gönderdim. Arkasına zeplin bıraktım. İki de balon gönderdim. Görünmezliğimi alıyorum. Şimdi tazı önde tanklıyor bir nebze. Şu noktada evet kraliçeyi indirdik. Pardon, zeplini indirdik. Hemen bir görünmezlik daha patlatıyorum. Belediye binasına odaklanın. Belediyeyi alalım. Sonrasında ekmeğimize bakarız. Şöyle bir görünmezlik daha attım. Püskürtücüyü alıyoruz abi. Bir görünmezlik daha. Kaya saçar vurdu. X yayını alacağız galiba. Bir tane daha vur. Vurdu. Çok güzelsin. Süpersin. Minyonlar çıkıyor. Minyonları şurada kraliçeyle bir keselim arkadaşlar.
Evet, şimdiki etapta minyonların gelmesini bekliyorum. Şöyle bir zehir atayım. Bir tane de dondurma elimde. Minyonlar sıkıntı yaratıyor çünkü. Şöyle bir dondurma da attım. İşimi garantiye aldım. Sağ tarafı bir sinsiyle temizliyorum. Buradaki amacım kraliçenin sol tarafa kayması ama ne yapacağı belli olmaz. İksir deposunu aldıktan sonra hava savunmasına kayması yüksek bir ihtimal. O yüzden bir izlemem lazım. Şöyle izliyorum. Barbar Kral burada, oradan sağa kayacak. Bu sağa kayacak belli etti. Buz golemi de attım. Şuradan bir hemen duvar kırıcı. Şu çokluyu bir donduralım arkadaşlar. Çünkü tek boynuzlu atımızı alıp götürecek. Şuradan hemen bir e, kraliyet şampiyonu desteği atıyorum. Şöyle de bir duvar kırıcı attım. Bebek ejderi de şuradan saldım. Kraliçe oradan kaya saçarı alır. Hatta özelliğine basalım, daha da garanti olsun. Rakip kraliyet şampiyonu şurada, püskürtücü orada. Biz de alt taraftan tazı balona haydi başlayalım. Şöyle şu tarafa da birazcık destek. Hemen bir dondurma atıyorum. Bir adet hız büyüsü attım. Arkadan kelleleri yolladım. Bir tazı daha saldım. Şöyle koruyucu özelliğinde bastım. Üst taraftan balon destekleri. Arkadan minyonluyorum. Şuradan bir hız büyüsü. Şuradan da bir dondurma attım. Evet, şuradan da kartal topuna doğru gönderdim. Bir hız daha patlatıyorum. Balonlarımız güzel ilerliyor. Arka taraftan topa doğru gönderdim. Çoklu cehennem kulesinin orayı birazcık fazla balonladık ama inşallah alırız. Balonlar oraya kayarsa güzel. Kraliçe alt tarafta çoklu birazcık sıkıntı yaratacak gibi izleyip göreceğiz. Kraliyeti de kaybetmişiz. Minyonlar geliyor. Kraliçe çoklu cehennem kulesine ulaşırsa bir şeyler yaparız abi. Haydi baykuş ve koruyucu, siz de destek atın. Arkada balonlar var. Şurada bir hızımızı sona saklayabilirmişiz. Ama kullanmak zorunda kaldım. Kaya saçar sıkıntıya düşürecekti. Kraliçe geldi bu arada. Süreden bizi patlatacak. Vallahi süre bizi patlatacak. Arka tarafı tek boynuzlu atla birlikte kraliçe alır. Ama ve lakin süre bizi yedi bitirdi. Haydi kraliçe, şu duvarı bir parçala be. Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey yok. Son üç yıldızı da alıyorduk ki süreden patladık. yüzde doksan dört ile savaşa veda ettik. Evet, bugün toplamda dört saldırı yaptık. üç tane üç yıldız, bir tane de üç yıldıza yakın süreden patlamış bir yüzde doksan dört iki yıldız aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Cap canlı tazı balon saldırılarımızı gerçekleştirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.